Kara kızım. Oo. Ama ben yerim bu parmakları. <laughs> Hadi ver bakayım elini, ver. Merhaba. Yedin elimi, yedin elimi. Yedin elimi. Hı. Ha, ısır, ısır. Isırmadığın kaldı be. Heh. Ey Allah. <laughs> Kara kız. Ah ah, göbüşe bak göbüşe. Göbüşe bak göbüşe. Oo, yerim ben seni. Gel. Gel böyle gel. Gel, yerim ben bunları, yerim. Bunlar nasıl ya böyle? Doymadın mı sen? Doymadın mı? Beni mi yiyeceksin? Hı? Heh. Yani batmıyor dişler, kesmiyor, kesmiyor. Kesmiyor dişler, kesmiyor. Hı. Kesmiyor dişlerin. Aa. <laughs> Bir prenses daha burada. Allah'ım. Allah'ım. Yerim ben seni. Heh, gel gel kara kızım sen gel. Gel sen mi gelmek istiyorsun? Gel. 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 Aa, hadi yat böyle seveyim sizi. Göbekler şişmiş. Hı? Ay masum suratını yerim ben senin. Boncuk gözlü. Oo, dudaklara bak. <laughs> Kıyamam ben sana. Gel kızım gel. Gel. Hadi gel. Aha aha. Yedi elimi, yedi. Yedi. Oğlum boğazına durur o parmak. Aha. Koca parmak yiyecek ya Rabbim. Ya Rabbim.
Tatlı mı, tatlı mı? Hı? <laughs> Allah'ım keyfe bak. Keyfini yerim senin ben. Bitterim benim, bitterim. Benim bitterim bu, bitterim. Oo, tavuğu sevdin mi? Güzel miydi tavuk? Heh, ye, heh. Doymamışsın tavukla. Ye beni de ye. Al. Ey Allah'ım, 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 Allah'ım. <laughs> Yerim seni ben yerim seni. Hı? Gri gözlüm benim. Yerim seni ben. Tatlı kuzu. Şuna bak.